Bursa gazozu. Ben Bursa'da yaşıyorum. Böyle bir gazoz var mı Bursa'da? Ben bilmiyorum ama. Gökçeada'da bir gazozcuda mahalle gazozları. Resmen koleksiyon yapmış. Her çeşit gazoz var. Tuborg Soda, Zafer, Ankara gazozu, Çankaya, Bodrum, Denizli, Çankaya, gazoz. Nerenin gazozunu isterseniz var. Hep bu yakın yerlerde mesela Niğde gazozu gibi böyle daha Anadolu'ya uzanan yerlerde çok yok herhalde, değil mi? Var mı onlarda?
Var mesela burada Munzur.
Bingöl gazozu. Gazozcu. Yeri de çok güzel. Bakın burada yüzlerce binlerce gazoz kapağı var. Memleketten tüm gazoz şişelerini dizmiş. Burada da böyle zaten yazıyor. Memleket gazozları.